Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar, bildiğiniz gibi Instagram'da takipçi sayımızı arttırmak bazen çok zor olabiliyor. Bunun için YouTube'da binlerce videolar, çeşitli siteler veya sayfalar bulunmaktadır arkadaşlar. YouTube'da izlediğimiz takipçi kasma, takipçi kazanma veya takipçi hilesi videoları genelde bizleri yanlış yönlendirip umutlarımızı çalabiliyorlar. Benim de daha önce denediğim sayısız takipçi hilesi uygulamaları da oldu arkadaşlar. Hepsi sahte ve girdiğim sitelerin yönlendirdiği sayfalar tarafından birçok kez Instagram hesabım çalındı arkadaşlar. Sürekli şifremi yenilemem gerekiyordu ve bu bazen çok zor oluyordu. Arkadaşlar, daha önce YouTube'da izlediğimiz takipçi hilesi videoların birinde rast geldim arkadaşlar. Gerçekten siteye girdim arkadaşlar. Hesabım bu kez çalınmadı. Site gayet iyi çalışıyordu ama gönderdikleri takipçiler bir gün arayla tekrar geri gidiyordu arkadaşlar. İstemediğim hesapları takip ediyordum ve bunu yapanlar sitenin sahipleriydi. Daha sonra hesabımın şifresini unuttum ve bin takipçilik hesabımı kapatmak zorunda kaldım arkadaşlar. Ardından yeni bir hesap açtım ve elimden geldiğince şifremi zor ve ulaşılmaz yaptım. Ardından takipçim az olduğu için tekrar takipçi hilelerine başvurma kararı aldım maalesef. Eskiden kullandığım siteleri bulamadım arkadaşlar. Sonra Google Play Store'a başvurdum. Google Play Store'dan Cool Like isimli bir video şey uygulama rastladım arkadaşlar. Uygulama budur arkadaşlar. Cool Like gördüğünüz gibi arkadaşlar. Ondan sonra uygulamayı kullanmaya başladım arkadaşlar. Yaklaşık bir aydır falan kullanıyorum da uygulama gayet başarılı arkadaşlar. Şu an internetim olmadığı için giremiyorum tabii ki. Arkadaşlar böyle mobil veri açayım. Uygulama bazı bayağı kullanımı gayet kolaydır arkadaşlar. Yani tamamı Türkçedir. Hiçbir sıkıntı yok arkadaşlar. Yaptı, yapacağınız tek şey uygulamadan reklam izleyip kredi kazanmak arkadaşlar. Reklamları e, izliyorsunuz arkadaşlar. Bakın benim burada mesela parayla da satıyorlar. Burada mesela beş bin kredi iki yüz seksen sekiz lira falan. yüz takipçi yüz elli kredi arkadaşlar. Hiç benim internetim olmadığı için arkadaşlar kredilerim görünmüyor tabi buradan. İşte yenilemeye çalışıyorum, sayfayı da olmuyor. İşte burada kredi kazan yazıyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi burada kredi kazan yazıyor arkadaşlar. Onu ona tıkladığınızda arkadaşlar böyle internetiniz olunca zaten direkt reklama giriyor arkadaşlar. Benim internet olmadığı için diyor ki kısa bir süre sonra tekrar deneyin. Mesela daha önce buradan şey yapmıştım, sipariş falan etmiştim hesaplara. Beğeni falan göndermiştim arkadaşlar. Uygulama kullanımı böyle arkadaşlar. Gayet basittir. Tamamen Türkçe zaten. Düşük megabayttır arkadaşlar. İşte bunu yapmanız için sadece hesabınızın gizli olmaması gerekiyor arkadaşlar. Dediğim gibi hesabınız, hesabınız gizli değilse istediğiniz kadar beğeni veya takipçi gönderebiliyorsunuz arkadaşlar. Videom bu kadar arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Bu tür faydalı videolardan haberdar olmak için abone olup lütfen like atabilirsiniz arkadaşlar. Teşekkürler.